it's real football practice yeah. practice practice win your games win your way all up get into the uh, four competitions the, uh, the ultimate team championship series yeah. and then move into the fifa international world cup everybody can do this from the bottom up right? this is how you guys started right yeah. Yeah. Oh yeah. you weren't born champions you're back there i'm still not really a champion i'm trying to get there one step at a time um, what do you think the, the repercussions of this are going to be for kind of esports in general and fifa you know we've seen a load of advancement recently we've seen football clubs starting to appoint right. players i've got a guy called harry signed to my team hashtag yep. united like what are we going to see this all lead to Beyler hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle size işte şunu söyleyeyim. Bu yayında selam okumadan falan vesaire şöyle yapacağım. Şu anda Twitch Twitch'te arkadaşlar e, gameplay yayınlanıyor. Ve biz de sizlerle birlikte arkadaşlar bu gameplay'i izleyeceğiz. Dediğim gibi şu anda Twitch'te yayınlanıyor ama çoğu Türk kaçıracağı için ben gösteriyorum arkadaşlar şu anda sizlere. I'm buraya kadar neler olduğunu falan da yorumlayacağız sizlerle really birlikte. Amazing. Öncelikle I've, I've ben size demiştim? Oyunda <laughs> Foot <him. food gülüyor> Champions modu olacağını söylemiştim arkadaşlar. Ve <laughs> <also> Foot Champions <laughs> modu <laughs> arkadaşlar oldu. Foot Champions modu şimdiden hayırlı olsun. Turnuvalar var arkadaşlar. Bir sürü aylık, haftalık falan vesaire. Ve bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi ki çok güzel mod olmuş. Ayrıca Squad Builder Challenge diye bir tane mod gelmiş arkadaşlar. Bu modda tıpkı şunun gibi size bir tane challenge veriyor ve o verdiği challenge'a size arkadaşlar uygun olarak takım kuruyor işte yok 85 hitting olacak vesaire tıpkı foot draft challenge, challenge gibi arkadaşlar e, yeah. böyle de bir tane mod gelmiş ayrıyetten paket açılımı arkadaşlar animasyon olarak çok beğenmedim ben. açıkça konuşmak gerekirse e, paket açılımı hakikaten çok beğenemedim e, birazcık pese dönmüş no, yani arkadaşlar itin. öyle söyleyeyim but size şu anda burada yayın kastama kendi geldi e, pese dönmüş arkadaşlar birazcık o yüzden Orta yani. Battlefield bir de gösterecekler bundan sonra. Şimdi hep birlikte izliyoruz. Yani Castro ve Spencer arkadaşlar sunumunu yapmakta ve izleyelim bakalım. Ben de şimdi arada size bütün görüşlerimi falan vesaire söyleyeceğim. Serious prize money and serious kudos the top of the Yeah, I mean we look at it like real football. You Foyant için arkadaşlar adam önceki <laughs> şunu söyledi çok büyük bir bütçe ayırdıklarını söyledi Foyant için yazılımsal <laughs> olarak işte server olarak falan vesaire ama benim için <laughs> en <erim> önemli olarak server <laughs> ve insanların mağdur kalmaması konu <laughs> bu konuda yaptıkları çabaları açıkçası tam bilemiyorum. E, bu arada arkadaşlar az önce Foot Champions diye bir şey e, Foot Champions o, modu kurdular. Şu anda orada oynayan bütün herkes katılabiliyor ve o şekilde o, oynuyorlar şu anda bu arada. bulunsun. Şu anda sunanlar da Castro ve Spencer. In Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda oynuyorlar. These are wow. the fellas that are going wow. into Ultimate Team. Oh my God. Castro, first thoughts. Who are some of your favorites? El Matador Luis Hernandez, the Mexican legend. That's my favorite already. But who, Look at the hair. He's <coughs> <Ee, onu söyleyelim. laughs> in his prime. The sure first Mexican wow. legend. Yes. Grand Grand yes. uh, yeah, it's mean, I mean, As a Man United fan, you've got a load of ex legends there. You've got Veron, you've got Solskjaer, Skullsbadman. I'm a big Del Piero fan, personally. I love him growing well. up. Jamie Carragher, he's going to love having a card in there. Um, Overmars, great player for Arsenal. Oh yeah. oh yeah. So that's really exciting. I mean, I love Legends personally. Gareth, you got a favourite? I'm going to go Puyol? Puyo. Puyo. But I do like me some skulls. Okay. Okay. I'm no, Picking ma. the ball around. Okay. <laughs> wow, I mean, obviously, Legends is a part of the FIFA live service. And I do like Puyo. I love yeah. So, yeah. Really no, live service season for season. us is huge. We've been doing a lot of great stuff over the years. Um, we got a lot of huge plans this year that I can't tell you about, but I'm going to tell you about one thing we're going to do for launch, yeah. which is a new thing called Once to Watch. Once to watch? Okay. Once to watch. Now, this transfer window has been crazy. Am I right? Like, oh, yeah. Flat time. Huge. Huge. So, take a look there, Castro. See what we got. What on earth is that? What is that? Tell me more no. So, this is a new item <laughs> that we're going to have uh, in FUT from day one. Okay. And all the top players, we're going to make a team of all the top players this transfer window that we want to have in FUT. And and the this... is, all these players are going to change throughout the year based on their team of the weeks. What do you mean? They're going to be. The better the they play. The you the you get, oh, Absolutely. How I get it? so it's a little bit it's a little bit like the stock market right Aa. you're 1 2 3 4 team of the weeks yeah and he's worth more oh, yeah. <gülüyor> <gülüyor> beyler oyun yani hani mod olarak falan şimdi iyi gözüküyor bakalım hani bu artık oynayınca anlayacağız belli olmaz yani main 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 yet, oyun no, no, oynayışını oynamak lazım the award um, no for, for, like mm. for our players who buy the game week one they love fut they're going to come in play fut we've got these new items in, in packs right away for, for you guys so i know you're going to be in there i know you're going to be in there and just looking for that content and then trying to figure out what to do with it Bu arada arkadaşlar you know, like, PlayStation 4'te hala Legend'lar yok haberiniz olsun. So, hala bir türlü Legend'ları PS4'te kullanamayacağız. E, Adem Yüksel, trailer'ın hepsi güzel oluyor kardeşim oh, okay. ama Alright. oyun but olarak dedim so gibi. Some kids? Yeah. <laughs> yeah. Some you kids? Know. I like this. You guys know some? um, Well, we announced a little while ago, we've got yes, a, a think I We tekrar a söylüyorum. bunch of musicians who are in the FIFA soundtrack this year. And they've had their designers make some kits for us. So I think we got someone that's yeah, going to be... a so special guest speaking of kits. Uh, not only is he a brilliant designer of kits, he's also a Grammy-award-winning producer. He's a FIFA livestream veteran. Zed, I You I'm last time we saw you on the stream i do believe you were a cart designer by the way and everyone that orders or pre-orders season 17 is going to get that kit in the game which is something really good to look forward to um, we've also got some other kits we're going to look at now They're so, the all have a little chat about them see evet, how they Here we go. Komşan, i want to see who your favorite kit is yeah I mean, i'm interested to see what's on offer a few different options here. True Colors kit is obviously lovely. No one's taking anything away from that. You've done a great job. My favorite <laughs> <laughs> done a great job. <laughs> it's my favourite. I can yeah. tell you that already. I have it. I know you have it. I've seen yeah. that. You've got a real I one. Here we go. Well, when there are so many Two options here. We've got goalkeeper version okay. and outfield okay, Oh, that cassavian oh. option alright. is tasty. We're going with the keeper kit. I That's going to be hard to beat. Gadgetler niye Xbox'a? E, çünkü şöyle diyeyim sen anlaşması yeah. öyle o şekilde olduğu için so onlara koyuyorlar hani en azından FIFA oynada Xbox alsın okay. diye. Ve yarın bir sürü şey gelecek merak etmeyin ya. Yarın paket açılım animasyonu vesaire vesaire her şey gelecek. I mean, your Halı olmayacak arkadaşlar. Bak <laughs> <laughs> ünlülere göre formalar <laughs> mesela bunlar şarkıcı arkadaşlar. Kaygo mu <laughs> ne şarkı bunlar DJ <laughs> arkadaşlar Major <laughs> Lazer'den biliyorsunuz. Hep bunlar FIFA oynayan ünlüler olduğu için arkadaşlar onlara özel formalar yapılmış görmüş olduğunuz gibi. Z işte şeyin neydi Z'sinde tam söylemeyeceğim. <laughs> Evet, opening pack size <laughs> arkadaşlar bir paket açacak şimdi. Bakalım paket nasıl olacak? Paketi merak ediyorum. Hadi bakalım. Paket açılımı geliyor abi, hadi. Vallahi store'dan geliyor şimdi beyler. <laughs> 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 Vallahi herif açacak bak. And we've got real special—a Gamescom special pack. Hello. This one. This is the one. Kariyer oynayacağım kardeşim. Bunu bir biraz bakalım. I got good luck. pack. Enjoy it. All right. Enjoy it. Say Evet, paket A açıyor beyler şimdi. Hadi bakalım. Bakalım, pak bakalım paket açılımı nasıl olacak. Oh my god. Vallahi açıyor herif. Fireworks. Oh, paketlere bak. MLS scout pack. Hello. Marco Reus geldi. Hayır, hayır, hayır. Vay be, Marco Reus oh, geldi arasını oh, seçeyim. Wow. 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 Vay be. <laughs> oh baba geldi. Sorry, One, <laughs> baba, baba geldi. Go, sure. no, no, thank you very much. Hello. Thanks, mate. Thanks for joining us. Vay satayım baba ne geldi be. <laughs> Beyler bak şimdi buradan Royce'nin çıkmasını anlayın artık. İyi yeah, <laughs> yani kime ne vereceğini <laughs> önceden hesaplayabiliyor. Hani <laughs> bu da aklınıza bulunsun. <laughs> aklınıza bulunsun yani. İsteyene başı veriyor, <laughs> seni veriyor yani. <laughs> Aa sese bak anasını satayım hiç beklemediğim bir <laughs> ses var şu an. <laughs> Abi vay be. <laughs> Together now, we're to get straight into it. Bit 2v2 action, the first ever 2v2 FIFA 17 game. Alright, so me, me and Roy. Oh 2v2. Ulan şurada da biz de olacaktık <laughs> da. <Ulan> ona <laughs> sizi satayım Roy'la var ya. Ulan da var ya ne akardık be. Adar ya. <laughs> um Roy'c geldi ya. Yok böyle bir şey? <gülüyor> <gülüyor> Ya sen tam Türk İngilizce bilmiyor gibi geldi ya. Anlamıyor sanki fazla çok tepki vermedi. Ya yeah, play bak nasıl bakıyor. Ulan ben görsem ben de bakarım anasını sileyim. Adam ayrıca televizyonda görüyorsun. Why really right. anasını? Yeah. Yeah. <laughs> double, double Royce. Right. We'll Let's do this. Let's do it. So, how does it feel to be the FIFA 17 cover star? Yeah, it's amazing. I mean, um, I play FIFA so so long time, and um, for me, it's it's, uh, it's a dream, um, and I'm very very proud. It's amazing. It's amazing. Where were you when they told you that you were the FIFA 17 cover star? Again, what? where were you when they told you? Uh, I was with my friends. Um, yeah, I was uh, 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 Şöyle diyor arkadaşlar, park. kapağı seçmek benim hep hayalimdi. <laughs> uzun zamandır <gülüyor> oynuyorum <gülüyor> diyor. <gülüyor> ee, ne zaman haberin oldu diyor yani. Ne zaman, <laughs> zaman haber aldın diyor. O da diyor ki arkadaşlar birlikte otururken bana <laughs> haber geldi diyor. Kapakta olacağım şeklinde. Bu arada maç başladı arkadaşlar. Mark Bartra, <laughs> Dortmund vs <versus> Bayern. <laughs> Ah, okay, Şirci Kagava okay. okay. bu arada oyun As biraz güzel geldi. Oh, bu arada harbi efsane ya. harbi efsane ya. Daha dahadır şimdi insan böyle izince imreniyor yani. Bak okay. okay. Just feeling it out. kendiyle öyle. Uf. Ama abi. <laughs> Gol be. Nice early. Nice early. Who scored that? That's alright. Abi adam Royce FIFA oynuyor ya. De aynı takımdalar şimdi. Adam Royce'la FIFA oynuyor beyler ya bu arada Abumeyang iyi getirdi orada. İyi de geçti. Royce yalnız golü Royce attı arkaya. Royce derken kendi oynayan adam attı yani. şimdi düşün düşünme durumun ilgi içine bakın. Oyunda oynadığınız adam karşınızda FIFA oynuyor şanlı ya. Kastörün kafaya bak Allah aşkına. bir boyunca. kere dön derim. Ribery, Lewandowski. <laughs> Bu arada Spencer arkadaşlar nasıl FIFA oynuyor bilmiyorum ama yanındaki herif galiba hiç oynayamıyor. Kagawa. Aoba, Aoba attı şimdi. Götze. Of. Oh. Şurada gidiyor. Atlar oysa vay push <laughs> Abi güzel attı lan. Oh. <laughs> uh, Lan beyler oh, I was ball yalnız çektiği şey çok ]抵arrattır. değişik değil miydi ya? Oh. Nakıl bol vurdu ya. <gülüyor> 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 abi <gülüyor> oh, abi yalnız They're bir dakika orada nasıl vurdu ya izlemek lazım. Güzel ya burada abi şöyle, bir bokluk var. Götü dönük paslar geri dönmüş olabilir ve üstü nakıl bol vurmuş abumaya. Güzel gol. Royce baba bombalıyor vallahi beyler give it a few weeks. çok fena yenilecek ya götse götse pasını attı oh, <laughs> Royce de you you size, o Royce no, no. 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 o have özürler lan ne özürlenesi o seni kurtardın o ya now when yürüme var anasını sonunda ya bak bak yürüyor <laughs> adam taşla yürüme <laughs> Çok güzel pas. <laughs> Royce vur abi. <laughs> bak Red penaltı diyor. Adam bak daha ilk oynayışından ref'e kaydı. Ruben Castro, Ruben Castro diyorum. Gonzalo Castro olmadı ya. Bak Royce bile hakeme serzenişte bulunuyor ya. Royce bile düşün artık. Bela <laughs> bu arada yeni beğenmeyi unutmayın lütfen. 100 bini <laughs> geçersek sevinirim. <laughs> bu yeni tekrar YouTube'da olacak. <laughs> Aha. <laughs> Abi Royce FIFA oynadığını düşünün arkadaşlar Royce yanında adamla FIFA <laughs> oynuyoruz <oynayalım>. Çok <laughs> değişik ya Çakar mı lan acaba kim bu? Thiago <laughs> <laughs> Ulan değiştir bari Thiago'yu Aaa <laughs> <laughs> aa, Beckham beyler bak Abi çok kötü Bak free kick vurmak harbi çok kötü olmuş arkadaşlar Onu harbi söyleyeyim Gerçekten kötü olmuş <laughs> Royce. Benim sesim biraz önce gelebilir onu çok değiştirmedim çünkü e, ses kayması sebebi oh, şu arkadaşlar normalde görüntüyü Elgato ile aldığım için oh, ona göre ayarladım sesimi nice. biraz geç kesildi kusura yeah, bakmayın artık oh. yapacak bir şey yok. Douglas Costa. Koşsana oğlum Costa ile. Oh. <laughs> <laughs> Abi Royce'a bak <laughs> ya imzalı forma da getirdi üf. <laughs> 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 Ulan var ya bir oyundan Erken, bak ]alım. arkadaşlar Castro mesela Spencer falan oh, bak bir oyundan bir, YouTube'dan Twitch'ten nerelere geldi herifler oluyor. ya. Adam Royce'da yan yana FIFA oynuyor ya. Al abi onu. Sokratis pas geldi Robert Lewandowski'ye atamadı. Gol. Oooo. Bir bunu nasıl dışarı vurur? FIFA crack olur mu? FIFA crack Olabilir. I was holding the controller the wrong way. I showed you. oh, that's okay. Yeah, now, now we're now we're good. I was doing the same thing. Bakalım bundan sonra ne yapacaklar arkadaşlar. Oyun okay. modlarını oynarlarsa çok sevineceğim yani. Şu anda maç olarak o taçta ya yani sağ sola gitme falan vesaire güzel olmuş bence. En azından bir noktaya bağlı kalmıyorsunuz. Normal futbol gibi olmuş. Ee, onun dışında inşallah kıçı dönük paslar geri gelmez tek diyebileceğim şey bu oh, arkadaşlar. At pasın aradan. That's It's nice. Well, I think. One more. One more. Come Robin. Oh, now it. Oh. Oh, I'll oh, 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 No chance, no chance. Nearly right, corner. Oh, he's going to try. <laughs> Royce, the chance yok, no chance. Okay, this is the new corner. <laughs> Serbest vuruşlar arkadaşlar ölmüş yalnız haberiniz olsun. Gerçekten hani hani power freakler vesaire falan çok çok zorlaşmış. <gülüyor> <gülüyor> Al lan vur lan. Hadi be. Ulan Royce var ya Bayern'i var ya, yenilmez ya. Daha hafta içi yenilmez zaten. <laughs> Royce. Royce kendi <laughs> adıyla Royce'a bak. <laughs> Gol be. <laughs> Spencer'lar da ayakta uyuyor anasını satayım. Oh, <laughs> <Oba>, gömdü yine. <laughs> Oh man, guys. Az Royce fena <laughs> oynamamış <oynuyormuş> arkadaşlar ha. Bari <laughs> <laughs> belki oynarken bile karşı karşı gelmiş olabiliriz ha. Hani öyle bir şans da var. <gülüyor> <gülüyor> Forma yapma var mı bugün? Bugün videosunu izleyerek bilgi alabilirsin. Veya trailerlar e, gerçeği yansıtmaz yani. hani trailerlara bakarak şey yapmayın hep oyunu güzel göstermeye çalışırlar ama dediğim gibi olay öyle değil. Bu arada yayınımızda 68 beğenildi arkadaşlar. Bir 100 beğeniye çekersek onu çok sevinirim. Lütfen herkes beğenmeyi unutmasın. Şu an bu arada bu yayın şu anda Twitch'te var arkadaşlar. Ben de ona çoğu arkadaşımız Twitch'e bakmadı. Ben kaçırdığı için YouTube'dan açtım. İzleyin diye sizde. Oba dördüncü gol geliyor bu arada. Andrea Schürrle. Sanki arkası dönük yanıtına paslar arkadaşlar tekrardan geri gelmiş gibi geldi bana. Evet, bu tarafa, of çok güzel pas attı. Evet. Oha. Robert Lewandowski vur gol. Robert nasıl doğru da Lewandowski bilemiyorum C artık. Bakayım şeye vurma var yeah. mı? Hı -hı. Buralar aynı yine. Thomas Müller. Müller golü attı. Çok heyecanım var ya şu oyuna karşı. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir heyecanım var. Hadi Hadi on, on oyun ben çok mu hızlı sanki? eee yani çok hızlı değil, çok yavaş, yavaş da de değil. Orta yani. Hani oynadık yani. çalışıyorsun kardeşim. Hani şimdi gözüne ne gelirse gelsin. Oyunu oyun bir iki oyun gün oynayın tamam zaten. O, of Roy. bir tane daha görüyor. Shinji Kagawa saldı. Royce. Royce kendi adamını açamadı ortaya. Ha bak kornerde de bak görüyorsunuz arkadaşlar atacağı yeri seçiyor. Bak bu çok yapmacık bir şey yani. Hani oh, oh, oh. çok yapmacık ya. Oh, oh. Hani peste falan olan bir şeyi buna getirmişler. Abi yani bir ortayı açacaksın. Ge bu geçen öndeki oh, oh. gibi olması gerekiyor. Yani böyle adamı seçip de adamı açma falan vesaire. Yani bunu kaç önce yapabilirsin? Oh. Yani. Oh. Oyun oh. çok kötü oh. geldi bana arkadaşlar açıkçası. Ben. Fakatçmak vazgeçti. Aynen öyle. Paket açma videolarını falan yarın koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizlerden ricam şu yeni beğenmenizdir şimdi bana destek olabilmek için. Birazdan çünkü Foot Draft kariyer yayını da gelecek. Dediğim gibi Draft artık kariyer yayını için beğenmeniz, beğenmeniz çok <laughs> önemli benim için. Ya oyun için şu anki gözlemlerimi <laughs> söyleyeyim arkadaşlar. Ben ne dedim? Videolarımda her zaman söylediğimi arkasındayım ben. Foot Champions oyun modu gelecek dedim ve Foot Champions oyun modu arkadaşlar oyuna geldi. Bak bu bir. Bunu ben söyledim ve geldi arkadaşlar. Dediğim gibi hani bazı videoları çekerken gerçekten araştırarak çekiyorum <gülüyor> ve <gülüyor> hani bunun faydalarını <laughs> da görüyorum arkadaşlar. Foot Champions dedik, <laughs> turnuva vesaire dedik ve aynı adına Foot, <gülüyor> <gülüyor> adına Foot Champions çıktı. Yani bu da arkadaşlar bu kadar da hani <laughs> e bir şey olmaz. <laughs> e yani su <laughs> sallamasına falan çektin diyenler vardı videoyu. <laughs> bir şey araştırarak yapıyorsak herkesin saygı duyması gerekiyor. E aynı şekilde onun dışında ne dedik arkadaşlar? Oyuna dedim iki tane yeni oyun modu gelecek dedim. Diğer oyun modunu bilemiyorduk kimsenin geleceğini ama herkes sadece iki tane oyun modunu gelecek biliyordu. O da Skaat Beating Challenge'miş. Bunu da bilmiş olduk. Ee, yani çoğu tahminimde şu anda oyunda doğru çıktım arkadaşlar. O yüzden benim içim rahat. Yaptım araştırmalar videolarda ortada zaten gidip izleyebilirsiniz. Bu arada hazır yayında olan arkadaşlar varken FIFA arkadaşlar şu anda 190 TL'den sipariş verme imkanınız var. PlayStation 4 için. <laughs> 190 TL'den oyunu sipariş edebilirsiniz. Ee, <gülüyor> sipariş <laughs> için yani ben, ben aracım değil ama nasıl sipariş edeyim diyorsunuz Facebook grubumuzdan bana ulaşabilirsiniz. <laughs> oyun çıktığı zaman 230-240 lira arası olacak. O yüzden <laughs> karda <kârlı> olmuş olursunuz. <laughs> Royce'un <laughs> yani şu anda Royce'un şu Twitch'te yani Royce'un şu yayında bu FIFA'yı oynaması çok büyük bir olay arkadaşlar. Royce yani bu hani Messi'de sponsorluk yaptılar. Kaç sene ben Messi'yi bir kere FIFA oynarken bir <laughs> şeyde görmedim. <laughs> Robert Lewandowski atamadı Robert Lewandowski <laughs> ve o oh, oha oh, artık vurdu direkten <laughs> dönü bir daha vurdu. <laughs> oha <laughs> oh, be abi. abi. <laughs> <laughs> İtmece bir gol oldu yine. <laughs> Bu arada yayında 96 <laughs> beyni var arkadaşlar. Son 4 beynimiz. <laughs> Beğenirseniz gerçekten <gülüyor> çok <gülüyor> sevinirim. <laughs> pes berbat ya. Pes gerçekten berbat. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> <gülüyor> Haydi bakalım Shinji Kagawa. Bu arada çok Royce çok maçı kaybetmek istemiyor <laughs> <isterim> yani belli <laughs> Yani. <laughs> <laughs> Şeyden belli yani. Daha hafta içi gelirler zaten. <laughs> Aslında şuraya bir mini minter çok yakışırdı be abi yani ne bileyim FIFA'yı da iyi oynuyor ya mini Winter buranın adamıydı bence açıkçası. Of <laughs> oh, <laughs> oh, ne geçti be. Bakalım bak iki görürüz <laughs> şimdi sizlerle birlikte. <laughs> Bakalım Roy <roast> satacak <laughs> mı? Aha. Abi bak ben şu kadar diyorum arkadaşlar. Ee, yani oyunu ben alır almaz. Oyunu alır almaz size sözüm olsun. Direkt bir free kick nasıl vurulur videosu kesin gelecek. Kesin yani. PS Store'dan oh, evet, sipariş yok. vermek kardeşim biraz ahmaklık oluyor. Bence Store'dan hiç bir oyun alınmaz her oyunu oh, kutu alın arkadaşlar. <laughs> KSA'yı getirtmezler <laughs> çünkü KSA'yı biraz arkadaşlar ağzı bozuk biliyorsunuz. Böyle <laughs> hani bütün tarafından şey yapılmış <laughs> isimler gelir genelde. Minimiter oh, çok uyardı bence <laughs> Orada orada bir yavaş koşu oldu ama. <laughs> Evet. kazandı is yeah. e, yeni gelen arkadaşları söyleyelim hemen tekrardan. Oyunda iki tane yeni <laughs> oyun modu var. Sukat <laughs> Building Challenge <gülüyor> ve <laughs> Foot Champions. <laughs> Foot Champions'i videosunu çektim, tutturdum <laughs> arkadaşlar. E, onun dışında neler var derseniz <laughs> oyundaki paketler falan <laughs> mesela çok <gülüyor> değişmiş <gülüyor> ama o Scout <Sokağıt gülüyor> Building Challenge'ın arkadaşlar yarın ne olduğunu size <laughs> gösteren bir video <laughs> atacağım. Yarın bir sürü point <laughs> videosu bekleyin benden. <gülüyor> çok <gülüyor> Yarın çok bomba geliyorum arkadaşlar. Yarın çok bomba, <laughs> bomba geliyorum. Çok güzel şeyler olacak yarın. <laughs>

Beyler benim dediğim size oyun eee foot paketi değil ön spari CD'li var kardeşim ama çok pahalı yani Türkiye'ye gelen paketler genelde düz paket oluyor. E, e, dediğim gibi oyun eğer 190 TL e, PlayStation 4 çünkü great, kutulu bir şekilde sipariş etmek, kutulu bir şekilde yeah, sipariş etmek istiyorsanız bana Facebook little, grubundan little ulaşmanız little yeterli arkadaşlar. Ben kasyonunda olacağım bir selfie çekilirdim anasını sileyim. Ne olmuş totti bile çekildi yani. Mobile diyor. Mobile'a geçti beyler, mobile'a geçti bizi bitirdi yani. Gerçi mobil oynayan çok arkadaş var. Soralım bak, izleyelim bakalım. mass device coverage we support all the way down to the, of the ya. Uh, we're going to big with this game we're excited about ya. it it should be unlike any fifa mobile product you've played before buy a beauty yeah we're what are the keys buy a beauty i should have that we've completely redesigned and rebuilt this game from the ground up for mobile uh, so Rebuilt so game a lightweighted downloads and under 100 megs which is great load times are super fast so you get into the game really quickly which is great from a mobile gamer's perspective from a design perspective, we've created experiences that really fit within a mobile gamer's life. So whether you have 30 seconds while you're on the bus going to work, you could dip into the game and get a good sense. Ne kadar 90? Son bir hafta falan diyebiliriz. And what you're seeing right now, yeah, this is cool. Yeah, this is our all-new attack mode. This is what I'm most excited about. I'm not ready to get to it. I honestly. Right. The idea behind it is an action-packed turn-based match that's ah, box but you big play big play of the yeah. you send it over to your opponent and then when they're ready to play, they play their portion okay. pass it back to you, which is really cool, what's exciting is ooh. it's a really quick match, it's only 75 seconds, so, ooh, ooh. so it fits okay. in with the mobile gamer's lifestyle perfectly when they have that free minute to play something, and ooh. you only play your offensive possessions, Okay, only attack, only, only attack. attack. Okay. Sounds That's kind really of weird. weird. want to score. It, exactly, it's all the fun of football packed yeah. in here. Um, so, you basically attack up the pitch. If you get dispossessed, oh, you oyun score a goal. Right yeah. now, quick fade to black. Drop the ball somewhere else on the pitch. You attack again, you do it over and over and over. Yeah, for 30 sure 30 ya ya, it's a ton of fun. Ya, uh, our ya, entire ya, dev team right now is back in Vancouver, in Romania, Just <laughs> loving it. It looks like so. I'm seeing all the authentic club names, kits, badges, etc. are all in the game? Absolutely. 30 plus leagues, 650 clubs, uh, 17,000 players. Wow. We'll be updating all year round. We're, we're a live service, so all year round, new content new players, new packs, new big programs. Uh, we wanna make sure that our game is telling the story of the real football world as it happens all year long. Amazing. Where can uh, people find out more about FIFA Mobile? Uh, our team back in Vancouver right now is doing a live AMA, so if people wanna do hashtag ask FIFA Mobile, they can go and ask questions about the game right now. Our website's up off of the EA Sports page. Uh, yeah, we're excited about it, it's a fun game this year. Eğer <laughs> paket açılım animasyonu pek iyi bir bulmadım bir ya. Bir ya. Hani şimdi izliyorum şu anda ama uh, paket açılım animasyonu gerçekten çok iyi bulmadım ben. Yani. Açıkça well, konuşalım, düz konuşalım, seri konuşalım. Bilemiyorum ben. Yarın arkadaşlar çok fazla düştü gelecek. Haberiniz olsun paket açılım animasyonu olsun, champions, falan hepsinin hakkında yarın videomuz gelecek. Paket açma şeyini ben beğenmedim. Çok yavaş olmuş arkadaşlar tekrardan. Paket açılım şeyini harbiden pek beğenmedim açıkça konuşmak gerekirse of how to build a squad. Yeah. Some people are gonna get mad because I use their players from their team. Yeah. Beyler, ee, istiyorsanız yavaştan futraft artı kariyer yayında geçelim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Futraft artı kariyer yayında geçelim mi? Hemen bir çete yazarsanız ben ne göre hareket edeceğim. Diyorsanız ki futraft artı şey yayına geç, geçeceğim.

Don't go changing. Cheers guys. Adamlar ne yapıyor şimdi bakayım? Saatu. <laughs> Tamamdır beyler kariyer yayına geçeceğiz şimdi. Buradaki 210 kişiye söylüyorum. Ben yeni bir etkinlik kaçacağım Size tekrardan gelir arkadaşlar. Şu anda Saatimiz tam 21.36 saat 22.00'da kariyer artı fotoğraf yayınımız başlıyor arkadaşlar. Bu yayınımızın burada sonuna geldik. İzleyen arkadaşlar için çok teşekkür ederim. Ee, i̇yi ki varsınız adamsınız bir tanesiniz arkadaşlar. Hemen şimdi saat 10'da tekrardan yayını açacağım. O yayına görüşmek üzere haydi bakalım hoşça kalın, var olun.